Eğer her köşe ve bucakta sırf tevhid ilmiyle uğraşan ehli sünnet alimleri bulunur da şüpheleri halleder, Müslümanların kalplerini batıl inançlardan korur ve İslam'a aykırı inanç sahiplerini susturursa, diğerleri mükellefiyetten kurtulur. Batıni ibadetler hususunda da bütün incelikleri bilmek zorunda değilsin. Yalnız ibadetini bozanları ve ihlas, hamd, şükür, tevekkül gibi şeyleri bilmelisin. Bunlardan başkasını bilmek mecburiyeti yoktur. Şer'i ilimler mevzuuna gelince, alışverişler, kiralar, nikahlanma ve boşanmalar, cinayetler hakkında tahsil etme zorunda değilsin. Sual: İtikat hususunda bir muallim olmadan bu söylediğin kadarını insan kendisi öğrenebilir mi? Cevap: Muallim sadece bir yol gösterici ve kolaylaştırıcıdır. Gerçek muallimse Allah Celle Celaluhu'dur. Kullarından dilediğine lütfederek kendi kendini öğrenmesi için imkan hazırlar, kabiliyet verir. Ey saadet yolcusu! Bu ilim geçidi aşılması çok meşakkatli bir geçittir. Fakat hedefe onu aşmakla ulaşılır. Çok faydalı, aynı zamanda çok tehlikelidir. Niceleri bu yoldan ayrılarak sapıtmış, niceleri yolda kalmış, niceleri şaşkınlığa düşmüş ve yine niceleri kısa bir zamanda bu yolu almış, bir kısmı da yetmiş senelik ömrü boyunca kararsızlık içinde kalmıştır. Her ipin ucu Allah'ın kudret elindedir. İlmin bilhassa tevhid ilmiyle batıni ibadetler ilminin ehemmiyeti önceki açıklamalarımızdan anlaşıldı. Rivayet edildiğine göre Allah Celle Celaluhu bir ara Davud aleyhisselama buyurdu. Ey Davud! Faydalı ilim öğren. Davud aleyhisselam sordu. Allah'ım, faydalı ilim nedir? Rabbi cevap verdi. Benim ululuğumu, hiçbir noksan sıfatımın bulunmadığını ve kudretimin her şeyin üstünde olduğunu bilmendir. İşte bu bilgi seni bana ulaştırır.
Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'nin de şöyle dediği söylenir. Eğer ben büyüyüp Rabbimi tanıma çağına gelmeden ölerek cennete konulsaydım sevinmezdim. Zira Allah'ı en iyi bilenler, ondan en çok korkanlar, en çok ibadet edenler ve en çok nasihatte bulunanlardır. İlim geçidinin tehlikelerini izaha başlamadan hemen söyleyelim. Öğrendiğini Allah için öğren. İhlası elden bırakma. İlmin ötekinden berikinden duyulan hikayelerden çok akla dayansın. İlim tahsili hususunda tehlike gerçekten büyüktür. Kim ki halkın teveccühünü kazanmak, devlet büyüklerine yaklaşmak, onlara ilmiyle gösteriş yapmak ve dünyalık elde etmek için ilim tahsil ederse bil ki sonu hüsrandır. Peygamberimiz aleyhisselam buyururlar. Kim ilmiyle böbürlenmek, sefihlerle mücadele etmek ve halkın teveccühünü kazanmak için ilim öğrenirse Allah onu cehenneme sokar. Bayezid-i Bestami şöyle der. otuz yıl kötülüklerle savaştım. İlim tahsilindeki tehlikeyi hiçbir şeyde görmedim. Şeytan yaldızlı sözlerle sana şöyle diyecektir. Madem ki tahsil yolu böyle tehlikeli, o halde onu terk etmek daha iyi. Sakın böyle bir şeye aldanma. Bak, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Miraç gecesi cehenneme uğradım. Oradakilerin çoğunun fakirler olduğunu gördüm. Sahabiler sorar. Mal mülk fakirleri mi? Resul aleyhisselam buyururlar. Hayır, ilim fakirleri. Cahil kişiler cehaletleri yüzünden ibadetlerini hakkıyla yapamazlar. Bilgisiz bir kimse göklerdeki meleklerin ibadeti kadar ibadet etse yine bir değeri yoktur. Kendisine faydası dokunmaz. O halde öğrenmekte acele et. Tembellikten kaçın. Yoksa Allah korusun dalalete düşersin.
İlim mevzuunda sözün kısası. bir. Mahlukat üzerinde derince düşünürsen, kudreti sonsuz, her şeyi bilen, irade sahibi, kainatta olanları görüp işiten, konuşma sıfatı bulunan bir yaradanın varlığını idrak edersin. Onun bu olgunluk sıfatları da kendisi gibi ezeli ve ebedidir. Hiçbir noksanlığı yoktur. Fani varlıklara mahsus vasıflarla vasıflandırılamaz. Hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şey ona benzetilemez. Mekandan münezzehtir. Kendisi için cihet tayin edilemez. Fani varlıkların halleri onda bulunmaz. iki. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Peygamberimizin mucizelerine ve peygamberliğini gösteren delillere bakarsan, gerçekten onun Allah'ın Resulü olduğunu anlayacaksın. Allah'ın ahirette iman sahiplerine görüneceğini, mekandan ve cihetten münezzeh olduğunu, kalbe gelen her şeyde, hatta göz bebeğinin kıpırdamasında bile onun takdir ve iradesi bulunduğunu, hayır şer, fayda zarar, iman küfür gibi şeylerin onun tarafından geldiğini, hiçbir varlığa karşı mükellefiyeti olmadığını, verdiği mükafatların lütuf, cezalarınsa adalet olduğunu, kabir azabı, kabirde sorgu, insanların tekrar dirilmesi, amellerin tartılması ve sırat hususundaki peygamberin sözlerini, Kur'an'ın harflerden ve seslerden ibaret, sonradan meydana getirilmiş bir kitap olmayıp, Allah'ın ezeli kelamı olduğunu ve bütün bunların ilk saf Müslümanların itikatları cümlesinden sayılıp, üzerinde ittifak edildiğini göreceksin. üç. Batıni ibadetler konusuna bakarsan, ileride bu kitapta anlatılacağı gibi kalp içinde bir takım vecibelerin bulunduğunu göreceksin. dört. Abdest, namaz, oruç gibi ibadetleri de öğrenerek bu saydıklarımızı kendinde şuurlaştırırsan, işte o zaman ilim mevzuunda Allah'ın üzerine farz kıldığını yapmış olursun. Artık sen ümmeti Muhammed'in ilimde hakikate ermiş alimlerindensin.
Eğer ilminle amil olur, ahiretini kurtarma gayretine girersen ne mutlu sana. Çünkü sen cahil, gafil ve taklitçi birisi değilsin. Bilakis bilgili, basiretli ve bilgisinin gerektirdiğini yapan birisin. Sen şerefli birisin. İlmin çok kıymetli. Büyük mükafatlar göreceksin. Allah'ın yardımıyla birinci geçidi aştın. Geride bıraktın. Onun hakkını verdin. Kendisinden yardım talep edilecek olan ancak Allah'tır. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Onun kudreti olmadan hiçbir şey yapılamaz.